Evet değerli misafirlerimiz, sevgili izleyiciler, şimdi de Dünya Şampiyonlar Ligi'nde Muay Thai Boks gecesinde bir gösteriyle devam ediyoruz. Bir Aikido gösterisi. Aikido Federasyonu Teknik Kurul Başkanı, dördüncü dan sahibi Sayın Aytekin Karaca geliyor. Çok güçlü alkışlarınızla Aikido gösterisi için.
Aytekin Karaca. Burada tam bir resital yaşanıyor. Bunu net bir şekilde dile getirebiliriz. Rahatlıkla söyleyebiliriz. Maçlarıyla, gösterileriyle, konserleriyle, işte bakın ringe bu şekilde geldiler. Ve seyirciyi selamlıyorlar. Aikido güçten ziyade tamamen teknik bir spor. Tehlikelere karşı bakın elinde bir delici alet bulunan rakibi karşısında hemen nasıl da kendisini savunabiliyor. İşte rakibi ne hallere sokuyor. En ufak bir bilek hareketi karşısındaki sporcuyu taklalar atmasına bile sebep olabiliyor. Aksi takdirde o kol anında kırılabilir. O takları atmadığı takdirde, vücudunu o şekilde çevirmediği takdirde o kol kırılır. Zor dönemler. Steven Seagal dünya sinemasına bu spor dalını taşıyarak en iyi tanıtımı yaptı. Bu arada şu hatırlatmayı yapalım sevgili izleyiciler. Elinde bulunan delici alet tamamen bir maket sevgili izleyiciler. Bunu belirtelim. Kesinlikle bir delici alet unsuru taşımamaktadır. Güvenlik sebebiyle bunu da sizlere hatırlatalım. Tamamen bir maket, oyuncak olarak Animasyon şeklinde ekranlarınıza getiriyoruz. Tamamen bir canlandırma bu. Sevgili arkadaşım Altuğ Demirel'le de defalarca Uzak Doğu sporlarının yayınlarını yaptık. İşte bakın Altuğ Demirel de aramızdan ayrıldı. Ona da yeni görevinde başarılar diliyoruz. Altuğ Demirel'in de Uzak Doğu sporlarına büyük hizmetleri oldu. Yeni yönetmenimiz Teoman Kozan'la bu yayını gerçekleştiriyoruz. İşte bakın birbirinden özel görüntüler bu şekilde ekranlarımıza yansıyor. İşte Erkan Varol'la Maxim Braylan arasındaki nefes keseceğini iddia ettiğimiz mücadele birazdan başlayacak. Ve sözü Mustafa Özben'e bırakıyoruz.
Teşekkürler Bilgehan Demir.